Bachelors. Salamu alaykum dostlar. Bu sizlə də yipin oyunumuz olan Alt F4 oynuyurdu. Dostlar, nə vaxtı bu oyunu oynamaq istəyirəm. Həqiqətən, Azərbaycanda araşdırdım. Çox az adam oynayıb. Yəni demək olar ki, Bachelors oynama yəni çünən raz gəlmədim çox. Dostlar, bu bu bayla, bu cadayla belə deyim, oynayacaq. Oyunumuz Parker oynayır dostlar. Eee, sənin bildiyi kimi Alt F4 yəni o göd adamı səhvləşdirir ki, Alt F4-ü çəkirsən. Nəysə Buralar Buraları gəlirik belə. Buranı keçirik belə. Okey. Buraları rahat gəlirik. Uy, buranı çok kişi keçdik. Buranı kişi keçdik. Sən aşağı düş, yukarı qal. Sak bunu vurdan. Kişi, save gəl bura. Bayağıları dostlar onu da qeyd edildi üçün. oynadım 5-10 dəqiqə. Ee, Gameplay'ına da bakmıştım speedrun'la yani çok sesini belirleyeyim her Onun için de e, özümü, ümidimi biraz itirdim. Hop. Ey bir arkamdan vuruldu. Ey de alışmış ama. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol al. Gitti karşıya. yine burada vuralım şey yaptım. Ey bir bir kafaya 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 Hop bana çattık. Bu nə qəşəy çatdır həqiqətən. Hop, buna da çəkdik. A, bu şim qarşı birəs. Öldüm indi mən. Demə, nə olar öl ölməmdən, nə olar ölmürəm. Nə olar, Allah hölməyim. Nə olar, Allahım, təcsim olusun. Aa burada çeşit var imiş. Oo iyi iyi. Bir de gel. Bu ne olurdu? Ha, bilmirdim ben o ne olurdu. Allah sevdim başladı gibi. Boş çözü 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 bir de gel. Gel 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 yere yok yere yok. <gülüyor> <gülüyor> ne <n> oldu? Bu yürüştü mene. Allah okey oynayacağım pazaracağım ben pazararım kız <laughs> Demek ki yeri düşürüm <laughs> Aa yok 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 Okey oynayacağım pazaracağım ben pazararım kız Hmm bak eserleşirim abi şu oyun ya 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 ya. oyun bakayım. Buraya girme. Eso, eso de şimdi. Uy! Ah! Ne oldu? Ah! Ah, ne oldu orada? <laughs> Hadi bunu üstüne düşürem ölür ha. Ay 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 Al Dostlar oyunu ııı uh, Eğer video klip hoşunuza geldiyse like etmeyi kanalımıza bro <laughs>